İrmikli kıymalı poğaça için irmiği ılık suyla ıslattıktan sonra eritilmiş ve ılıtılmış tereyağını gezdirip tuzunu atıyoruz ve iyice poğaça kıvamına gelinceye kadar yoğuruyoruz. Oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. İç harcı için kıyma, soğan, sıvı yağ, biber salçası, reyhan, pul biber, kimyon, karabiber, tuz ve cevizi kavurduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Hazır olan hamurdan pimpon topu kadar parçalar koparıyoruz. Elimizin içinde açtıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar iç harcını koyuyoruz, kapatıyoruz ve fırın tepsisinin üzerine diziyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı ve susamı sürdükten sonra 180 dereceli fırında 30 dakika kadar pişirip sıcak sıcak servis ediyoruz.